söyleyeyim, yüzde iki nokta altı oy alıyor Türkiye'nin büyük şehirlerinden biri. Hakkari'de yüzde üç nokta yedi, üç nokta beş ve M H P'den sonra işte H D P, AK Parti var. M H P dördüncü sırada. Sadece bu iki ilde. Diğer illeri de ayrıca gittiğimizde aktarırız. Böyle bir tablo, Tabela Partisi, e, buradaki e, bürolar çalışmıyor, e, seçim çalışmaları çok fazla yapılmıyor. E, burayı canlandırmak istediler. Kapasitesini işte örgütlerin güçlendirelim dediler e, ve e, bu çerçevede de ilk yapacakları iş işte bu masayı kurdular ve bütün illere gittiler. Yönetimlerde değişiklikler oldu. E, burada bir yenilenme e, yapı süreci başlattılar ve iktidara yürümek isteyen bir parti, iktidar olmak isteyen parti Türkiye'nin bir tarafında yok. E, ve burada olması gerektiğinin de farkında. E, bu çerçevede de yani bütün Türkiye'den oy alması gerek. Türkiye'nin ikinci büyük partisinin bu durumda olması. Şimdi bu öz eleştirilerle birlikte, kendilerine dönük eleştirilerle birlikte işte çıktıkları bir yol. Bir buçuk yıl oldu dedim. Ee, şimdi ben e, yaklaşık on dört ay önce bu Doğu Masası'nın ilk turuna da katılmıştım. Şimdi bu ikinci tur. Böyle arada tabii geliş gidişler oldu. Tek tek kentlere devam da edecek. Seçime kadar daha da yoğunlaşarak üstelik devam edecek. Bir üye sayılarını arttırmak istiyorlar. Bu önemli. Çünkü teşkilatı bu güçlendirir. Yeni üyeler kazandırmak istiyorlar ve burada ciddi bir artışa ulaşmışlar örneğin. Bu geçen yılda yüzde yüz elli, yüzde üç yüzlük artışlardan bahsediyorlar. Örneğin Hakkari için verdikleri şöyle bir örnek var. Hakkari'de C H P'li üye olmayan mahalle köy kalmadı. Bunun bir artısı da şu, sandık güvenliği. Sandık güvenliğinde kurullara rahatlıkla üye verebilecekler. Bu da çok önemli. Başka boyutları da var. O üyeler sonuçta artık C H P'li kimliği rozetiyle artık çalışma yapacak demek, insan, yeni kadrolar demek. Onun bir de bizim yayının başlığı da olan çarpan etkisi var. Bu şu demek, buralar çok göç vermiş yerler. Bütün Doğu Güneydoğu illeri çok göç vermiş. Hakkari, Türkiye'nin dört bir tarafında, İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da ve e, bu insanların akrabaları var. Kimi çalışmaya gitmiş, kimi okumaya gitmiş. İnanılmaz bir nüfus var. Hala hatta denilir işte en büyük Kürt kenti aslında